Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mücahit. Bu bölümde biraz araba yarışı yapacağız. Devam. Hadi bakalım. <clears throat> Hadi bakalım, şehir merkezindeki yarışa geldik. Hop. Ne yapacağız? Cyberpunk dünyasındaki ilk yarışımız. Yarışa başlamak için Clara'yı ara. T. Hadi arayalım. Um, F. F. Claire.
Claire, you coming? I'm already here.
Ben çoktan geldim.
Great. Be there in a flash, promise.
Hemen geliyorum.
Right on. See you soon.
Hadi görüşürüz.
Wait, hold up. Which rig are we using?
Motor kullanıyorum. Aynen öyle. Seninkini kullanalım ya, ben de araç.
Yours.
Okay. Beast's ready to roar. Be right over. Later.
Hemen gel bakalım. Bir azmanla o azmana binelim, azmana. Banka otur. Claire'ı bekle.
Hey, I bet a bundle on our win. Losing's just not an option, eh?
Bir süre sonra.
Hey, look, Samson.
Hmm. Taze et.
Fresh meat.
Ha, görürsün sen şimdi taze eti.
Be embarrassing to lose to a rookie.
N F S ikiyi ben internet kafede üç defa bitirdim.
Chill. Gunk will probably crash out on the first bend.
Neyse bakalım.
So, what do you think?
Hey, V. Good to see you. So how's it look to you?
Bekleyip duruyor. Ee, polisler dert etmiyor mu?
N C badges are okay with this?
N C badges can't see a problem around the stack of Eddies put in front of them.
Ee,
Solve every problem, don't they?
para çözüyor diyorsun yani.
Eddies.
Mm-hmm.
Başlamadan önce e, bir tavsiyem var mı?
Any tips before we roll?
Don't take your foot off the chew. My job will be to slow everyone else down.
Tamam, ben sürerim, sen merak etme. Hadi gidelim.
Ultimately, it'll be speed, not firepower, that'll win us this race.
Go fast.
Tamam.
Got it.
Oh, take this shard.
Hangi çipi? Çipi al. Bu çip ne işe yarayacak?
We need to hit all the checkpoints or we'll be disqualified.
Ha.
If you want to hang a bit, do. I'll be in the rig.
When do we start?
The shard. It's all on there.
Tamam. Her şey çipin içinde. Ya bize yolu o gösterecek.
Best come back to me in one piece, baby. Nothing missing, got it?
Azmana bak.
I love you!
Tavşancık koymuş önüne.
Last bet, last bet. Don't miss your chance to win.
Hadi bakalım.
First elimination rally coming up.
İlk turda bitirelim bu işi.
Not like it matters. Too late to back out anyway. Strap in, pray to your gods, and get ready to go for gangbusters.
Gerçi zorda oynuyorum ama yarışta nasıldır bilmiyorum.
Two, one.
Laser focus, come on!
O çatışma başladı hemen. Hadi Clark, tara şunu.
Doing good, V. Keep it up.
Sıkıntı yok. Hop hop hop.
Don't jinx it.
Hop hop. Oğlum nos mos bir şey yok mu? Bak şuna. Eyvah ya. Çarptık. Oğlum şimdi ben de ateş edeceğim. Biz ateş edemiyoruz mu? Oğlum bu araba basmıyor mu lan? Hay Allah ya.
All available units. Emergency backup requested in Heywood.
Sharp bend coming.
Hold on.
Ulan araba yarışı mı yapıyoruz, çatışma mı yapıyoruz belli değil.
Suspect has disappeared.
Şuradan biraz sağa.
All units on site. Continue searching the area.
Tamam.
Suspect's vehicle has been located.
Çok iyi.
Details have been sent.
Düz gideceğim. Tamam. Buradan sağdan. Tamam ya, geride kaldılar. Oo, müzik de çok iyi. Dıp çık dıp çık dıp çık. Dümdüz. Oo, hepsi geride.
All units in the area, order has been restored.
Sharp bend coming.
All units instructed to return to patrol.
Hold on.
Çok iyi bir dönüş. Şuradan da bir tatlı bir dönüş yapmam lazım. Evet, çok iyi.
Heads up, car a few back's looking to ram.
Good luck with that.
Tamamdır ya, bu çocuk oyuncağı. Kaç kilometre kaldı? Pozisyon bir. Şöyle tatlı tatlı bir dönüş. Evet. O lastikleri de patlamadı. Sıktım ama o kadar. Tamam, tamam, tamam. Of, içerisine bak nasıl ya.
V and Claire, R Victors! What did we just see?
We fucking won!
Ah.
First place!
Oh, you sound surprised.
Şaşırmış gibisin.
First fucking place! It's not that I'm surprised, it's just...
<laughs> I know, first place. I heard you.
Herhalde birinci olacağız.
Let's hold up at the finish line a minute, just in case.
Aynen.
You got it.
Biraz bekleyelim, fotoğrafımızı falan çeksinler. Kılarla konuşalım. Şuna bak, şu arabayı geçtik ya. Bundan da alacağım bir tane. Bunu neden yapıyorsun?
You do this for the Eddies, the wins, the glory?
Zafer ve şöhret için mi?
Why do you race? It's like you've got laser focus.
Sanki bir hedefim var gibi.
You don't like winning?
Hmm. Ödüller severim.
Of course, who doesn't?
Kim sevmez.
See? That we got in common. And I always like to finish what I start, so let's win these damn races.
Hemen bir ortak noktamız oldu.
That is the plan.
Tamam. Bitirelim.
Need a lift to the shop?
Olur olur götür.
Yeah, sure.
Hadi.
All right, let's go.
Dükkana götür. Şu araba güzelmiş ama ya. Nasıl bir şey bu ya? Acayip. Bin. Müzik direkt şeyde ya. Oha, o ne? Roket indi. Elon Musk'ın roketlerinden. O havada da araba uçuyor. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.